Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün de sizlere güzel bir video yapmak istedim. Bu da videomuz olacak. Bu bir aile videosu olacak. Arkadaşlar, ben şu anda para biriktiriyorum. Belki ailem izin verirse, belki de izin vermez. Bilmiyorum. Öyle dolaşacağız. Bir yerlere dolaşacağız. Yani şu anda 26 sanırım. 26 liram var. Evet, 26 liramla ne yapacağımı bilmiyorum. Ama şimdi film zamanı olduğu için sizi fazla tutmak istemiyorum. Hadi başlayalım diyorum. Hadi bakalım. İzleyebilirsiniz. Beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı veya beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basın. Bu normal. Beğenmediyseniz gerçekten gerçekten hiç üzülmeyeceğim. Beğenmediyseniz doğruyu söyleyin. Yorum atın. Sizin için her şeyi yapabilirim. Ama derslerimde ilerlemek dışında başka bir şey yapacağımı düşünmem arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hemen gireyim. Babacığım, bu ev yeni. Biliyorum kızım. Ya o zaman niye güzel güzel açmayı denemiyorsun? Çok normal mi açıyorum sanıyorsun? Bu senin normal halin. Bu senin normal halin. Hiç de bile. Bu benim mutlu halim. Geç o zaman sen aç. Yaşasın, yeni evi ben açacağım. Bu kadar da meraklanma. Eve mutlaka ki gireceğiz. Evet babacığım, ben biliyorum. Yalnız çok güzel yaptıklarından eminim. Gerçekten, gerçekten çok personel birine yaptırdık evin mimarına. Kızım konuşma konuşma hadi. Kızım konuşma hadi. Üf, tamam anne. Üf, herkes seni bekliyor. Herkes seni bekliyor. Yapma ya. İyi. Bayıldım. Sıra bende. Ay. Ben de bayıldım.
Sıra. Hadi seniz. Hadi seniz. Sıra azalıyor. Tamam be. Az önce hiç de öyle demiyordun. Sıra bende. Kapatayım mı kapıyı? Kapa kızım, açık mı kalacak? Doğru diyorsun. Gerçekten güzelmiş. Evet, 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 evet. Her neyse. Ben koltuğuma oturma şeyimi yapacağım. Baba o kadar da kolay oldu mu? Şu anda kendimi rahat hissediyorum. Eminim öyledir. Her neyse ya. Acıktınız mı bakayım? Buzdolabı bile var mı? Ay kızım, şu anda bir evdeyiz. Biliyorum evde olduğumuzu. Ah kızım, boş ver. Acıktınız mı siz, onu söyleyin. Ben biraz acıktım. Belki sonra yerim. Tamam peki o zaman. Sizi zorlamayacağım. İsterseniz... Perfect. Çok güzel bir resim. Ona tablo denir. Ona tablo denir canım. Her neyse çok güzel bir tablo. Güzel olacağı kesindir. Hadi bak bakalım. Ay. Güzel mi bakayım? Güzel miymiş? Wow, çok güzel. Ben de bakacağım. Wow, gerçekten güzelmiş. Her neyse. Ya ay. Gene sakarım ya. Çok sakarım bugünler. Neden acaba? Ya gülme ya. Neden acaba? <laughs> Gülme. Ne olacak? Her neyse çocuklar, kavga yok. Kavga etmeyelim lütfen. Burada tek sen yoksun Karamel. Biz de bir aileyiz. Ben de kaç saattir onu söylemeye çalışıyorum güzel kardeşimize. Bebek olduğunu biliyorum.
Sadece ben de bakmak istiyordum. Ve baktın kızım. Bunun fazlasına ihtiyacın yok değil mi? Evet anneciğim, yok. Şimdi ne yapmak isterim? Düşün bakalım. Öyle karar ver. Tamam. Düşüneyim bir. Ya da anne ben acıktım. Yemek hazırlar mısın? Yemek koyar mısın masaya? Tamam. Hadi herkes masaya. Ben zaten masadaydım. Her neyse. Sen benim yerime geç. Bakalım buralarda neler var. Buzdolabının içinden yemek çıkarttıktan sonra hemen şunu masaya koymalıyım. Yemek hazır çocuklar. Az şeyimiz var ama idare edelim. Yemek çok güzel. Ve elmayı bitirdikten sonra elma güzeldi. Şimdi sularımızı içelim. Tamam, ben bardak getirmemi ister misiniz? İster misiniz? Yo. Boş ver. Tamam. Tamam. Guk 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 guk. Guk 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 guk. Bu da bitti. Anlaşılan çok güzel bir yemekti. Her neyse dağılalım bence. Düşündün mü ne yapacağını? Bilgisayar oynayabilir miyim? Kızım bak, interneti veya bilgisayarı bu evden atmamızı mı istiyorsun? Neden öyle dedin ki anne? Çok fazla, çok fazla oynuyorsun. Daha anne bugün geldik. İyi, yarın oynama hakkın yok. Üf anne ya. Herkes bir gün oynayacak. Ben de bir gün bakacağım. Tamam.
İyi. Sadece bir günün var. Ve daha öğlen. Ben bu suyu koyacağım ve sen bilgisayarın başında olacaksın. Kalkmak yok. Veya hakkını kullandın. Ama bir daha oturmak istiyorsun. Öyle bir hak taşıyamıyorsun. Zaten geç oluyor. Bilgisayarın başında kalkma saatin geçiyor. Hadi. Tamam anneciğim. Ben de şunu koyayım hemen. Yarın kim bilgisayara girecek? Arkadaşlar bekleyin. Tamam. Açtın mı? Açtın mı bakalım? Evet anneciğim, açtım. Uyuma saatin yaklaşıyor. Saat 1'de, pardon. Saat 9'da yatacaksın. Bir saatin var. Bir saatte sana az. Evet anneciğim. Bir saate açmayacaksın. Tamam. Her neyse. Anneciğim, ben erkenden yatabilir miyim? Kızım ama yatma saatin yok. Yani yatma saatine daha var. Biliyorum anneciğim. Biliyorsun ki ben saat 7'de okula gidiyorum. Doğru diyorsun. Her neyse. Ben yatıyorum. Ben de yatacağım. En iyisi ben de yatayım. En azından saat 8'de işe gidiyorum. Tamam. Kızım, ben de yarım saat içinde yatacağım. Hadi bakalım, kalk. Ama anne 5 dakika daha. Bak kızım. Yatma saatin geldi. Yatacak mısın? Yoksa dayak mı yersin?
Belki yatacaksın ya da ne? Bütün gün bilgisayar oynayacaksın. Hangisi? Bilgisayar oynayacağım. Kızım bak, zaten senin yatma saatin şu an. Şu anda yatman lazım. Ve yarın okulun var ve geç kalkıyorsun. Tamam anneciğim. Hemen kapatıyorum. Dıt. Hadi bakalım. En iyisi ben de yatayım. Bu bir istek videodu. Arkadaşlar, benim yarın okulum yok. Yani yarın okula gitmeyeceğim. Onun için isteyen gelsin, isteyen gelmesin dedikleri için, bir de gezi olduğu için gezi dolayısıyla ben okula gitmeyeceğim. Bunun ikinci videosunu mutlaka hatırlarım. Bu birinci parttı. İkinci bölümde görüşmek üzere.